Merhaba arkadaşlar, soruda iki tane kutumuz var. Sarı kutu en fazla 3 kilogram, mavi kutu en fazla 5 kilogram taşıyabiliyor ve şu ifade verilmiş. Bu mağazada aynı kitaplardan 4 tane gönderilirken sarı kutuyla gönderiliyor. Kitapların ağırlığına K diyorum. 4 tane kitabın ağırlığı 4K olacaktır. Sarı kutu seçildiğine göre en fazla 3 kilogram ağırlıktadır. Yani 4K değeri 3 ya da 3'ten küçük olacak. Her tarafı 4'e bölersek K küçük eşit 3 bölü 4. Bunu elde ettik. Devam ediyorum soruya. 5 tane gönderilirken kitapların ağırlığından dolayı zorunlu olarak, burası önemli, zorunlu olarak mavi kutu seçiliyor. Neden zorunlu olur? 5 tane kitabın ağırlığı 5K. Zorunlu olduğuna göre demek ki 3 kilogramdan fazla bir ağırlığı var. Yani 3'ten büyüktür diyorum. En fazla da 5 kilogram olacağı için bu ağırlık 5 ya da 5'ten küçük. Her tarafı 5'e bölersek 3 bölü 5 küçük K, 5'i 5'e bölersek 1 olacaktır. İki tane eşitsizliğimiz var. Alt alta yazıyorum. 3 bölü 5 K ve 1. K değerimiz 3 bölü 4'ten küçük olacak. Üst sınırlara bakarsanız biz ne yapıyorduk? Üst sınırlarda küçük olanı seçiyorduk. Yani iki eşitsizliği birleştirecek olursak üst sınırlardan 3 bölü 4'ü seçeriz. Yani K değeri 3 bölü 5'ten büyüktür. 3 bölü 4'e eşit veya bu değerden küçüktür. Sorumuz şu. Gönderimi yapılacak kitaplardan her birinin ağırlığı, yani K değeri verilenlerden hangisi olabilir? Biz cevabımızı, sınırlarımızı kilogram olarak bulduk. Yani burada 3 bölü 5 kilogram var. Burada da 3 bölü 4 kilogram var. 3 bölü 5 kilogramı grama nasıl çeviririz? 1000 ile çarpmamız lazım. Yani 3 bölü 5 çarpı 1000 dersek eğer 1000'i 5'e bölüyorum 200. 200'de de 3'ü çarparsam 600 gram yapacaktır. Yani 3 bölü 5 değerimiz 600 grama eşit. Aynı şekilde 3 bölü 4'ü de 1000 ile çarparsanız 1000'i 4'e bölün 250, 250'yi de 3 ile çarparsam 750 gram. 3 bölü 4 kilogram da 750 grama eşit. Yani K değerimiz 600'den büyük, 750 veya 750'den küçük olacak. Yani birinci öncülümüz olmaz çünkü cevabımız 600'den büyük olacaktı. 700 olabilir. 800 olmaz çünkü K değerimiz 750 ya da 750'den küçük. O zaman cevabımız yalnız 2 olacaktır. Seçeneklere baktığımızda cevabımız B seçeneği. İyi çalışmalar.